Muslera on altı Haziran'da otuz yedi yaşına basacak. Bu nedenle kaleci arayışları devam ederken sarı kırmızılı takımda kiralık forma giyen Inaki Pena gündemdeki yerini koruyor. Pena'yı yakından takip eden sarı kırmızılı ekibe İspanya'dan müjdeli haber geldi. Mundo Deportivo'nun haberine göre sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Pena henüz Barcelona ile anlaşmaya varamadı. Haberde Inaki Pena'nın düzenli forma giymek istemesi nedeniyle sözleşme görüşmelerinin yavaşladığı ifade edildi. Barcelona'da düzenli oynamasının zor olduğunu düşünen genç file bekçisi kontratını uzatmaya yanaşmıyor. Katalan kulübünün Pena'yı ikna edememesi durumunda sezon sonunda serbest oyuncu konumuna düşecek ve Galatasaray bedelsiz olarak kadrosuna katacak. Inaki Pena bu sezon Barcelona'da sadece üç karşılaşmada görev aldı. Bu müsabakalarda kalesinde beş gol gördü. Galatasaray yirmi üç yaşındaki eldiveni yeniden kadrosuna katmak için bekliyor.